Çok yoruldum.
Bu kelepçeyi benim bileğime sen taktın. Sen!
Kaç para verdin lan söyle. Kaç para verdin herife?
Adam gözünü açar açmaz konuşmuş. Ulan doğruyu da söylemiş lan.
Yalan! Sen tezgahladın lan. İtiraf edeceksin lan.
Hasan bitti, yok artık Hasan.
O ne demek, çocukların babasız mı büyüyecek benim?
Anlatacağım sana her şeyi.
Arkadaşlar merhabalar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Annem Ankara yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, bu Annem Ankara dizisinin nasıl gittiğini açıkçası sizinle konuşarak bunu bilmek istiyorum arkadaşlar. Sizce gidişatı nasıl? Annem Ankara dizisini çok izleyen bir kitlesi var mı yok mu? Bunları sizden öğrenmek istiyorum arkadaşlar. İşte bunları öğrenmek adına ne yapmamız gerekiyor? Sizden rica ediyorum, yorumlara gelin. Yorumlarda bir söyleyin bakalım bir dizinin gidişatı nasıl olduğunu, ne kadar tutulduğunu ve kimlerin seyrettiğini, izlediğini bilmek amacından arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı rica ediyorum. Beğeni ve bildirimleri açmayı da istirham ediyorum arkadaşlar. Ben İbrahim Öztekin. Hoşça kalın. Bay bay.